Dersimize başlayabiliriz arkadaşlar. Ee, en son bir fonksiyon tersini bulma üzerine konuşmuştuk ve birkaç tane fonksiyonun da tersini bulduk. Ee, arkadaşlar bu bir fonksiyonun tersiyle ilgili şöyle bir şey yazdık. Dedik ki eğer y eşittir fx ise biz bu fonksiyonda e, x'i çekiyoruz. Değil mi? X'i yalnız bırakıyoruz. X'i yalnız bırakıyoruz. Ve bize, bize neyi veriyor? F'in tersini veriyordu. Değil mi arkadaşlar? Aslında böyle bir durum söz konusu. O zaman ben şunu yazabilir miyim? Eğer f a eşittir b ise b e, a eşittir f'in tersinde b şeklinde yazabilirim. Şöyle de düşünebilirsiniz. Her iki tarafa fonksiyonun f'in bileşkesini uyguladığınızı düşünün. Tersini bileşke olarak. F ters bileşke f a eşittir f ters b şeklinde de yazabiliriz. Buradan bir fonksiyonun tersiyle bileşkesi birim fonksiyondu. F ters bileşke b. Bakın a eşittir f ters b şeklinde de elde edebilirsiniz. Matematikte e, konularda keyif almanın yollarından biri de böyle gösterimleri çıkarabilmektir, ispatları yapabilmektir arkadaşlar. Bunları size tavsiye ederim yani. Böyle şeylerle uğraşın. Örneğin bu kuralın nasıl oluştuğunu, işte biraz önceki ters fonksiyonların kuralları nasıl bulunduğunu, yani doğrudan işte f'in tersinde yirmi altı nedir, beştir, yedidir bunu bulmak yerine onu bizi o sonuca götüren süreç konusunda fikir sahibi olmak e, sizin bu anlamdaki e, bakış açınızı güçlendirir. O zaman şimdi ben f'in tersinde yirmi altıyı bulmak için bakın şöyle bir şey yapıyorum. Diyorum ki o zaman f'in tersinde bu, bu soru için kalemi değiştireyim de sorunun çözümü olduğu anlaşılsın. F'in tersinde x küp eksi bir eşittir x kare artı iki şeklinde yazabilirim. Buradan şu iç kısmın yirmi altı olmasını istiyorum. E bunu yirmi altı olması için x'in üç olması gerektiği hemen orada gözüküyor. Demek ki f'in tersinde yirmi altı, x yerine üç yazarsak kaçmış? on birmiş arkadaşlar. Şimdi e, buraya niye bu yola başvurduk? Çünkü burada bir şu ifadeden bir saniye. Hı. Şu ifadeden f'in kendisine ulaşmamız çok mümkün değil. Yani f'in kuralını nereden bulacağız? Değil mi? F'in kuralını bulamayız. F'in kuralını bulamayacağımız için bu yöntemi uyguladık. E, f'in kuralını bulmak istersek, eğer bulmamız gerekiyorsa o zaman şunu yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Ben bulamayız dedim ama yani bulmamız çok anlamlı olmaz. Öyle dersem daha doğru olur. Şu içerideki ifadenin tersini bulup x yerine yazmamız gerekiyor. Bu da bizi e, yoracak bir iş. Onun yerine e, bu metodu, şu kısa yolu kullanarak, şu bağıntıdan yararlanarak sonuca ulaşmamız mümkün olur.
Devam edelim arkadaşlar. Şimdi artan ve azalan fonksiyon kavramı var. Yine bizim için çok önemli. Artan, azalan fonksiyon. Burada belki okumakta zorlanacaksınız ama ben şimdi size okuyacağım hepsini. Şimdi A reel sayıların bir alt kümesi ve F de A'dan R'ye giden bir fonksiyon olsun arkadaşlar. A'nın bir alt kümesini alalım. E alt kümesi. Bu E alt kümesinde x bir x ikiden küçük iken, x bir küçük iki iken f x bir küçük f x iki ise o zaman f artan fonksiyondur arkadaşlar. Artan fonksiyon. Eğer tersi ise, yani f x bir f x ikiden büyük ise o zaman azalan fonksiyondur. Şimdi tabi burada biraz belki kafanızı karıştıracak bir durum oluştu gibi. Yani x bir x ikiden küçükken f x bir de f x ikiden küçük olursa nasıl artan oluyor? Hani küçüklük var ya. Şöyle, yani x değerleri büyüdükçe fx değerleri de büyüyor. Dolayısıyla bu fonksiyon artan olduğunu gösterir. Şöyle grafik üzerinde görmek daha kolay olur. Mesela şöyle bir grafik düşünün. Şura x bir, bu x iki, işte bunun görüntüsü f x bir, f x ikinin görüntüsü de f x iki. Bakın x bir değerleri büyürken fx değerlerinin de büyüdüğünü görüyorum. O zaman f artan bir fonksiyondur. Tersine x bir değer x bir x ikiden büyükken şey yani x iki daha büyükken fx'ler küçüldüğü için mesela bu örneğe baktığımızda azalan bir fonksiyon olduğunu görüyorum arkadaşlar. Burada e, bir de şöyle bir ekleme yapmamız gerekiyor. Kalemi kullanayım. Mesela şurada küçük eşittir bağıntısı olursa, sarı renk kötü bir tercih oldu. Pembe kullanayım. Renkleri çok fazla yok. Şuradaki e, eşittir olursa o zaman azalan demiyoruz bunu arkadaşlar. Azalan demiyoruz. Artmayan diyoruz. Buna da artan demiyoruz. Azalmayan diyoruz. Niye öyle diyoruz? Yani hem artıyor hem de eşit olma durumu var. O yüzden diyoruz ki bu azalmıyor. Artan demem için keskin bir şey olması gerekiyor. Yani eşitlik hiç olmaması lazım ki ben ona tamamıyla artan diyeyim. Eğer eşitlik durumu olursa artan değil azalmayan fonksiyon diyoruz arkadaşlar. Şimdi e, bu ters fonksiyonla ilgili bir bilgi. Onu slaytların yerlerine karıştırmışız aslında. Önceden vermemiz gerekirdi ama hemen şimdi söyleyelim. Çok önemli bir bilgi bu. Bir fonksiyonun grafiği ile tersinin grafiği y eşittir x doğrusuna göre simetriktir arkadaşlar. Bir fonksiyonun grafiği ile tersinin grafiği y eşittir x doğrusuna göre simetriktir. Bunun nedenini anlamak için e, analitik geometrideki simetri konusuna biraz bakmak gerekiyor. Ben o kısma girmedim. O kadar zamanım yoktu.
E, isterseniz siz bakabilirsiniz. Yani y eşittir x doğrusuna göre simetri alınırken x ile y'nin yeri değiştirilir. Yani diyelim ki bir x bir, y bir noktası var. Ben bunun y eşittir x doğrusuna göre simetrini alırsam y bir x bir noktası olur. E biz biraz önce ters fonksiyon kuralını bulmayı konuşurken dedik ya, x ile y'nin yerini değiştiriyoruz. İşte y'yi yalnız bırakıyoruz. X'i çekiyoruz. İkisinin yerini değiştiriyoruz. Ee, bu, bu da o duruma karşılık geliyor. Yani y eşittir x doğrusuna göre simetri anlamına geliyor. O yüzden bir fonksiyon grafiği ile tersinin grafiği y eşittir x doğrusuna göre simetriktir. Bunun bize çok avantajları var. Neden avantajları var? Yani bir fonksiyonun grafiğini çizmek her zaman kolay olmuyor arkadaşlar. Ee, yani doğrusal fonksiyon ve parabol için bu iş kolay ama daha karışık fonksiyonlar olduğunda grafiğini çizmek zor oluyor. Veya tersinin kuralını bulamıyoruz. Fonksiyon var ama tersinin kuralını bulamıyoruz. Onun yerine e, grafiğini bulmak işimizi kolaylaştırıyor. Mesela şöyle bir fonksiyon düşünün. Bunun tersinin grafiği nasıl olur diye düşündüğümüzde nasıl olacak? Y eşittir x doğrusunu çizeceğim şöyle. Sonra buna göre simetrini alacağım. Bakın. Şöyle olacak. Pardon. Çok güzel çizemiyorum. İdare edin. Böyle olacak arkadaşlar. Çünkü benim çizdiğim grafik, benim çizdiğim grafik kök x'in grafiği. Tersi ise x karenin grafiğidir. Gerçekten de bunlar birbirinin tersidir. Yani kök x eşittir y deyip her iki tarafın karesini aldığınızda x eşittir y kare çıkar. Oranın da yerlerini değiştirirseniz, değil mi arkadaşlar? Y eşittir x kare şeklinde tersini bulabiliriz. Yani bu e, gördüğünüz gibi hiç kuralını bulmadan tersini elde edebildik. O yüzden bu bizim için oldukça önemli bir e, sonuç arkadaşlar. Artan olduğunda eksi f azalan, f azalan olduğunda e, eksi f artandır gösteriniz. Evet. Bu bir ispat sorusu. Yani f artan bir fonksiyon olsun diyor. Tamam. Şimdi f artan olsun. O zaman arkadaşlar, o zaman x bir küçük x iki için f x bir küçük f x iki'dir. Biraz önce konuşmuştuk. Doğru mu? Bir daha söyleyelim. F artan bir fonksiyon olsun. x bir x ikiden küçükken f x bir f x ikiden küçük olur. Şimdi bana eksi f'i soruyor. O zaman ne yaparım? Şu eşitlikte, eşitsizlikte pardon. Şu eşitsizlikte her iki tarafı eksiyle çarparım. Eksiyle çarparsam ne olur? Eksi f x bir büyük f eksi f x iki olur.
Eksi f'e yeni bir isim verelim. H diyelim. O zaman h x bir büyük h x iki olur. Bu da ne demektir? X bir küçük x iki iken h x bir büyük h x iki oluyorsa h azalandır. Bize de zaten onu soruyor bak. H dediğim bu. Azalan olduğunu gösterir. Çok basit aslında. Çok basit bir işlem ama buradaki matematik e, yapma yeteneğinize pozitif yönde değer katacak bir örnek bu arkadaşlar. Tamam mı? Yani bir nevi küçük bir ispat yaptık. Öyle çok ispat deyince öğrenciler genelde kızıyorlar, korkuyorlar ama burada aşırı büyük bir ispat değil bu. En azından işlem yeteneğinizi artıracak bir ispat. Siz de ikinciyi de siz yapın. Yani f azalan olduğunda eksi f'in artan olduğunu siz gösterin.